Videoya geçmeden önce yeni açılan Discord sunucumuza katılabilir. Burada keyifli avlar düzenleyip e, av oyunları hakkında önemli bilgiler vereceğiz. E, Discord linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese merhaba. The Hunter Öğretici kanalına hoş geldiniz. Bugün The Hunter Classic'te kaz görevlerine devam ediyoruz. Evet. Hepinize tekrardan yepyeni bir kaz görevi videosundan selamlar. Bu videoda Kanada kazı görevlerinin yedinci görevini yapacağız. Tam o sırada kazlar geliyor. Bu görevde bizlerden yedi nokta iki kilo ağırlığında iki tane kaz vurmamız isteniyor. Ee, yedi nokta ikinin altında vurursak olmaz. Aynı av içinde olması şart değil. Şunları indirebilirsek. Biraz uzak ama belki inerler. Altından iki tane daha geçiyor. Evet, tekrardan anlatayım. Bu görevde bizlerden yedi nokta iki kilo ağırlığında iki tane Kanada kazı vurmamızı istiyor havada. Dişi veya erkek fark etmiyor. Ama dişiler genelde küçük olduğu için genelde erkekler vuruluyor. Değil mi Kontes? Ee, yedi nokta iki kilo vurduğumuzda bazen sayılmıyor görev. Ee, nedeni bazen yedi nokta yüz doksan gram falan çıkabiliyor. Onu da düz olarak yedi nokta iki kilo olarak gösteriyor. Evet, bir sürü daha yaklaşıyor. O zaman sayılmaz. Direkt yedi nokta iki ve üstü olması gerekiyor. Biraz zor bir görev ama şansınız varsa yapabilirsiniz. Bakalım bu sürü inecek mi? Evet, iniyorlar. Güzel.
Evet, onlar da iniyormuş ki son anda. Evet, Kontes kazları toplasın bakalım. Evet, Kontes kazları getirirken bir kaz sürüsü daha yaklaşıyor. Güzel. Biraz daha çalsak inerler mi acaba? Bir an döndüler sandım ama dönmemişler. Kontes'e iş çoğaldı. Evet, Kontes tüm kazları getirdi. Hatta biri buga bile girmiş. beş nokta üç kilo. beş nokta sekiz. beş.
Evet, o kadar kaz vurduk. İçinden bir tanesi bile görevin istediği kiloda çıkmadı. Yani genelde böyle oluyor zaten. Bir görevi yapacaksanız tek oyun içerisinde yapacaksınız. Yoksa oyun biraz zor veriyor onu. Yeni oyun açıp girdiğiniz zaman. <clears throat> Bekleyelim. Tek fişek üç kuş. Ya da tek taşlı üç kuş. Evet. İlk kazımız tamam. yedi nokta dokuz kilo. Güzel. Devam.
Ayrılmaları kötü oldu. Tek sıra halinde gelselerdi keşke. Evet, kontes topla bakalım. Güzel, hepsi iniyor. Güzel. Şunları bir toplayalım. <laughs> Ondan sonra onları alırız. Evet. Görevimiz tamam. yedi nokta yedi kilo. Yine de bunları da toplayalım. Evet, aslında görev zor değil ama biraz beklemeniz lazım. Ne kadar olmuş? Odayı saat oyun içinde yedide açtım. Saat dokuz olmuş. Fazla beklemedim yani. Ee, yeri de göstereyim. Ördek, ördek diyorum pardon, kaz. Kaz mührelerini tam olarak şuraya kurdum. Hemen kulenin çapraz altında. Eve de yakın zaten. Bayağı güzel kaz geliyor. Buraya kurabilirsiniz. Evet. Bir sonraki kaz görevi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.